Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. on iki Temmuz iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de bu videoyu hazırladık sizler için güncel koronavirüs aşı tablosunu ve güncel koronavirüs vaka tablosunu sunmak için. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu. Bakalım bugün bir milyonu geçmiş mi aşı sayımız? on üç Ocak'tan bu yana otuz yedi milyon dokuz yüz yetmiş bir bin sekiz yüz dokuz birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana on yedi milyon beş yüz altmış dokuz bin altı yüz on sekiz ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı ve toplamda elli sekiz milyon altı yüz otuz dört bin dört yüz iki koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Bugünkü aşı sayımız dokuz yüz elli bin civarında arkadaşlar. Bugün bir milyonu geçecek. Güzel bir gelişme, aşı sayımız bugün bir hayli arttı. Evet. on iki Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi güncel koronavirüs vaka tablosuna başlayalım. on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızdan en az birinci doz aşıyı olanların Türkiye ortalaması yüzde altmış virgül yetmiş dörtten yetmiş dörtten yüzde altmış bir virgül on altıya yükseldi. İkinci doz ortalaması yüzde yirmi sekiz virgül yirmi altıya yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana otuz yedi milyon dokuz yüz altmış bin sekiz yüz seksen birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana on yedi milyon beş yüz kırk üç bin üç yüz doksan sekiz ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı ve bir Temmuz'dan itibaren üç milyon seksen dokuz bin sekiz yüz elli dokuz üçüncü doz hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Toplamda ise elli sekiz milyon beş yüz doksan dört bin yüz otuz yedi koronavirüs aşısı yapıldı. Evet arkadaşlar, ilk önce Muğla ilimiz, ardından geçen cuma günü Kırklareli ve Çanakkale ilimiz mavi renge bürünmüştü. Aşı sıralamasında en fazla olarak şimdi de Edirne mavilendi, maviye boyandı. Evet, yani yüzde yetmiş beşin üstünde aşı yapılmış il bazında arkadaşlar. Şimdi en fazla aşı yapılan illerimizi sırasıyla açıklayalım. Sonra en az aşı olan illerimizi açıklayalım. En fazla aşı yapılan illerimiz Muğla, Çanakkale, Kırklareli, Edirne, Balıkesir, Amasya, Eskişehir, Aydın, İzmir, Bilecik. En az aşı yapılan illerimiz Bitlis, Siirt, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Muş, Batman, Bingöl, Iğdır, Şırnak.
Ağrı vardı. Galiba Ağrı'da bir e, aşı konusunda artış görünüyor arkadaşlar. Bugün Ağrı'yı listede göremedik. Diye inşallah bu illerimizin tamamında aşı oranları da yükselecek. Az aşı yapılan illerimizde vaka sayısı fazla olduğunu Sayın Bakanımız Fahrettin Koca açıklamıştı. Güncel koronavirüs vaka tablosuna şimdi geçelim. Bugün iki yüz yirmi yedi bin iki yüz yetmiş üç koronavirüs testi yapıldı. Dün ise iki yüz yirmi iki bin altmış sekiz koronavirüs testi yapılmıştı. Düne göre beş bin civarı artış var test sayısında. Yapılan testler sonucunda beş bin dört yüz dört vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandılar. Dün ise beş bin iki yüz altmış bir vatandaşımız koronavirüse yakalanmıştı. Şu an yüz elli civarı artış görülüyor vaka sayısında düne göre. Koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımızın sayısı iki gün üst üste otuz yedi olmuştu. Bugün biraz artış gösterdi ve kırk dokuz vatandaşımız bugün koronavirüse yenik düştü. Hayatlarını kaybettiler maalesef. Düne göre on iki kişi arttı vefat sayısında. beş bin beş yüz altı vatandaşımız koronavirüsü bugün yenerek sağlıklarına kavuştular. beş bin iki yüz kırk iki vatandaşımız da dün sağlıklarına kavuşmuşlardı. Düne göre iki yüz elli civarı, hatta iki yüz elliden daha fazla iyileşen sayısı artış gösterdi. Ve bugün iyileşen sayısı vaka sayısını yüz iki kişi geçmiş durumda. İyileşen sayısı vaka sayısına bugün daha fazla. Toplam verilere geçtiğimizde ise arkadaşlar, on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana altmış üç milyon dört yüz yetmiş bir bin sekiz yüz seksen dokuz koronavirüs testi yapıldı. Yapılan testler sonucunda beş milyon dört yüz seksen altı bin üç yüz otuz sekiz vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandılar. beş milyon üç yüz elli dört bin sekiz yüz elli vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. elli bin iki yüz yetmiş sekiz vatandaşımız koronavirüsü yenik düştü ve hayat, hayatlarını kaybettiler maalesef. Aktif vaka sayısı ise düne göre düşüş gösterdi. seksen bir bin üç yüz altmış birden seksen bir bin iki yüz ona düştü. yüz elli bir azalma görüldü aktif vaka sayısında. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevumuzu alıp bir an önce aşımızı olalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.